Şimdi çocukları aldım. Veterinere gideceğim. Çocukların çipleri ve aşıları var. Onları taktıracağım. Bakalım nasıl takıyorlar. İlk defa göreceğim. Gel hadi. Gel sana bir şey takacaklar kızım. Gel. Gel. 4 gün 40 dakika kardiyo. Düşük bir rakam. Eğer uzun sürerse pre-workout içimde patlar. VIP öğrencilerimize hediye olarak göndereceğiz. Yeni aldığım ve üstüne daha hiç binmediğim motorumu size göstermeye gidiyorum. Umarım bir full body yapacağım. 920 kiloydum ben hastalığa yakalandığımda.
Kazanılabilecek çok güzel bir zamanda değil mi? İşte böyle kelimeler bulursanız.
Arkadaşlar hepinize günaydın. Hastalığı yavaş yavaş atmaya çalışıyorum. 60 dakika kardiyo yaptım, hafif bir tempo. Şu an sersemim hala. Şimdi kahvaltı yapacağım. Bankaya gideceğim. Sonra veterinere gideceğim. Çocuklara çip taktırmaya. Şimdilik durum öyle. Coco, kardeşinle arabada duracaksın. Gel bakalım. Size çip takılacak kızım. Çip taktırayım size. Aşkım görüşürüz. Arabaya geç kızım. Atla. Aferin benim kızıma. Aşağıda kal. Bekle beni, geliyorum. Bekle. Arkadaşlar bankadan geldim. Şimdi çocukları aldım. Veterinere gideceğim. Çocukların çipleri ve aşıları var. Onları taktıracağım. Biraz stresli bir gün. Çünkü bankada yüzlerce imza attım. Sabahtan beri imza atıyorum. Gittiğimden beri. Kardiyodan çıktım, imza atmaya başladım. Güne öyle başladım. Şimdi arabada bitter çikolata yerken şöyle koltuğa dökülmüş. Şuraya gördüğünüz gibi ufakça üstüne oturmuşum. Üzerimde eridi. Pantolonumu değiştirip geliyorum. Sonra veterinere gidiyoruz. Evet, pantolonumuzu değiştirdik. Ya bu sokakta araba kullanmak harbiden zor kardeşim ya. Şimdi Coco Boy'la beraber, kardeşi Ufak'la beraber çiplerimizi taktırmaya gidiyoruz. Bu çip muhabbeti herhalde bu yıl son cezası var taktırmadığınız zaman. Ama şu an çip de yok. Yani takabilecekseniz bile çip kalmamış. Önceden ayırtmanız gerekiyormuş çiplerini. Biz ayırttık ama gidip taktırmaya fırsat olmadı. Şimdi anca son günlere geldik, gidip çip montajını yaptıracağız. Bakalım nasıl takıyorlar, ilk defa göreceğim. Umarım can yakıcı bir şey değildir. Sonra çocukları ofise götüreceğim. Biraz sıkıldılar. Gezemiyorlar bu ara. Hava da güzel bugün. Ofise gelirler benimle. Biraz çalışırız ofiste. Bugün ben bir antrenman yapmayı deneyeceğim. Ofiste yapacağım. Spor çantamı eve bile getirmiyorum. Ofiste bıraktım. Kaç gündür hazır duruyor orada.
Ben de 10 gündür yatıyordum. Daha yeni 1-2 gündür dışarı çıkmaya başladım. O da işlerimi halletmek için. Ciğerlerim hala biraz su toplamış durumda. Fazla konuşma yaptığım zaman öksürük tutuyor arkadaşlar. O yüzden balgam sökücü kullanıyorum düzenli olarak. Röntgene gittim ve ciğerlerimde hala fazlaca su olduğunu ve düzeleceğini, ilaç tedavisine devam etmemiz gerektiğini söyledi doktor. Aynı Covid benzeri etkiler var şu an vücudumda. Covid'den sonraki şeylerden bahsediyorum. Ama 10 gün yatırdı beni ve 10 gün boyunca da bayağı bir hasta hissettim. Hem halsizlik, vücut ağrıları, sırt ağrısı ama test yaptığımda Covid çıkmıyor. İşte faranjit, bronşit ya da günümüzdeki o popüler yaygın virüsler hangileri ise onlardan birinin olduğunu ve hangisi olduğunu bana söylemediler, söyleyemediler. Çünkü onlar da bilmiyor. Böyle bir durum vardı. Çok şükür şu an iyiyim. %70 iyiyim. Geriye kalan %30'u ciğerlerim tamamen düzeldiğinde geçeceğini düşünüyorum. Şu an için durumlar böyle. Çok şükür. Coco gibi bir bana anca bunları yaşatabilirdi. Çünkü gerçekten insan yerine koyduk biz onu. Normal bir köpek değil. Köpek deyince de rahatsız oluyorum bu arada. Basma üstüne. <laughs> Kardeşinin üstüne basma lan. Otur orada. Çocuğun üstüne niye basıyorsun oğlum? Hiç mi sevmiyorsun lan birbirinizi? Ha? Sana çip takacaklar Coco. Müdüm. Ufak adam nereye gidiyoruz? Şu an bütün sosyal medya tanıyor köpeği ya. Hocam niye daha az video atıyorsun? Daha çok at, daha çok at diye diye. Yani çok popüler bir köpek. Sadece bu kadar küçük olduğunu bilmiyorlar. Sosyal medyada büyük duruyor kameralarda. Küçük olduğunu görünce aa bu kadar küçük müydü falan oluyor. Büyük köpek bakmak zor. Büyük köpeğin olayı da büyük. Yani dağıtması büyük, tuvaleti büyük, zahmeti büyük, her şey büyük. Masraf olarak bakmıyorum ama yemeği de daha fazla yiyor. O ayrı bir konu. Coco'nun olayı küçük olması ayrı, gram kokmuyor. Biz bunu her gün elini yüzünü yapıyoruz çocuğun. Yani gram koku yok çocukta. Bir de tuvaletini pede yapıyor. Yani dışarı çıkar beni diye zorlamıyor seni. Tuvaletini pede yapmayı öğrendi. Çiş pedi açıyorsun banyoya, gidip oraya çişini de kakasını da yapıyor. Yani sabahın köründe beni dışarı çıkar demiyor. Coco'nun ebatı çok hoşuma gidiyor. Yani kediden biraz büyük, bir köpekten biraz küçük. Küçük ırk. Her türlü sevebiliyorsun. Ama içimde her zaman bir ukdedir. Kocaman bir köpeğimin olması. Yani benim sarıldığımda o da bana öyle bir şey, hani kocamanmış gibi gelecek falan. Öyle bir şey istiyorum, istemiyor değilim. Ben de belki bahçeli bir eve çıktığımda ona bir arkadaş alırım büyük. Bir tane Alman kurdu ya da K9 köpeği gibi. Gerçi gene ona evde bakacağız ama bahçede olması en azından gün içinde daha aktif enerjilerini atabileceği bir alanların olması demek. Bunu istiyorum. Şu an İstanbul'da bu şartlarda değiliz ama bahçeli bir eve yakın zamanda geçmeyi planlıyorum. Hem kedim hem köpeğim için hem kendim için. Akşam orada oturup gerçekten her şeyden uzak 5 dakika durmak bile bize iyi gelecek. Evin balkonunda bunu yaptığın şeyle o aynı şey değil. Gerçekten değil. Ben Sakarya'da yaşayan biriyim. Bahçesi, bağı olan bir ailenin çocuğuyum. O yüzden bahçeden zaman geçirmenin ne kadar değerli, kıymetli olduğunu çok iyi bilen biriyim. Sadece bunu yaptığında farkını, faydasını görebiliyorsun. Aslan kız bekle, alacağım seni. Evet ufak adam sen de gel. Gel benimle.
Deniz doldurun, sonra geri kalanını ben almış olurum.
Tamam. Tamam anlaştık. Çocukların kimliklerini almayı unuttuk.
Coco neredesin lan? Gel kızım buraya gel. Şu an bizim ne avantajı var? Onlarla ilgili aydınlatırsan takipçilerimize de bunu aktarmış oluruz. Gel kızım.
Esasında bu mikroçip dediğimiz şey böyle bir iki mercimek boyutunda bir devre, camın içinde bir devre. Bu ne işe yarıyor? Bizim TC numaralarımız var ya, kimlik numaralarımız.
Evet.
Kedileri de ya da köpekleri de kimliklendirmiş oluyoruz aslında. Bu TC numarası bir numara atamış oluyoruz. İnsanlardan farklı olarak kedilerde tabii ki kimliğini göster ya da işte TC numarası söyle diyemediğimiz için onların üzerinden okuyabilmek için esasında bu o numarayı.
Resmileştirmiş oluyoruz. Anladım. Resmileştirme yapıyoruz yani.
Evet, aynen bu şekilde de kaydı yapılmış oluyor. Resmi kaydı yapılmış oluyor bakanlara.
Çipin özellikleri var mı? Neler yapılabiliyor?
Yok, esasında herhangi bir özelliği bir şey yok. Sadece numara var içinde, o kadar. Sadece mikroçip okuyucuyla okuduğumuz zaman bir numara çıkıyor. O numarayı sonra bilgileri bilgisayar üzerinden alabilmek için kullanılıyor.
Bilgilerini görebilmek için. Tamam. Geçti, geçti.
Uygulama son derece basit.
Bu kadar.
Komplikasyon riski neredeyse hiç yok. Belki burada küçük bir yara, küçük bir yara kabuğu olabilir. Hepsi o.
Bu kadar mıydı?
Bu kadar hepsi.
Oo, oğlum hiç bağırmadın. Hadi gel yerine gir, gel.
Ben de geçmiş olsun.
Geç hadi geç. Aferin sana. Coco da böyle olur umarım.
Yani çok güzel olmaz.
Aferin sana ufak adam.
Gel bakalım bebişim.
Kokuyor ama.
İyiymiş. <laughs> Coco gel bakalım kızım.
Koko.
Gel kızım. Gel kızım gel. Hadi gidiyoruz gel. Gel gel korkma gel gel. Aferin sana. Gel hadi. Gel sana bir şey takacaklar kızım gel. Gel. Aferin benim.
Burada genelde bu bölgeyi seçiyoruz biz. İki bacağın arasına takıyoruz.
Geçti. Geçti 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 geçti.
Biraz kapılar aralık.
Geçti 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 geçti. Aferin benim kızıma.
İşte bu kadar.
Geçti. Gel bakalım kucağıma.
Hepsi.
Gel benim kızıma. Tamam. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Coco gidelim mi kızım? Acımadı değil mi? Acımadı değil mi? Hiç acımadı. Ya bu çocukların iç ve dış parazitleri var.
Ya. Aşağıda yaparız onları da.
Onları da yapalım mı gelmişken?
Yaparım yapalım. Şöyle istirahat edin. Kayıtlarını tam.
Bekle bekle bekle. Aferin ya. Çok olgun davrandınız siz ya böyle. Aferin sana. Sen çok akıllısın çok. Aferin benim kızım, aferin. Oh. Biraz canları falan yanar diyordum ama.
Yok.
İğnesi biraz büyük tabii de. İlk girerken belki canı biraz acımış olabilir.
Herhangi bir şey olmadı ya. Hiçbir tepki vermediler ya.
Çok iyiydi ya. Vallahi hepsi böyle olsa şey yani akşam 1000 tane takılır yani öyle söyleyeyim.
Daha büyüğü yok mu falan dediler. O tribi olan kediler mi bağırıyor birazcık?
Nasıl?
Tribi olan kediler mi bağırıyor?
Yani illa ki dokundurmak istemeyen, tutulmasından mutlu olmayan ya bir de asıl bunun amacı şey yapılış sebebi denk gelmişsinizdir böyle Çeşme'de, Bodrum'da hani işte Golden'lar, işte cins cins hayvanlar, ırkı olanlar ama onlar şimdi şeydi bırakılıyordu ve giderken çok mutlu oluyordu insanlar.
Dokundurmayın falan. Evet, evet. Değil mi?
İşte dünya para veriyorlar, alıyorlar ama sonra 2 ayda sıkılıyorlar.
Hı hı.
Şimdi bırakamayacaklar. Hemen okutulacak.
Hemen sahibi belli olacak.
15 numaralı hane çıkacak.
Evet.
Girdiğinde isim, soyisim, TC, telefon kimin hayvanıysa belli olacak yani.
Şu an resmileştiriliyor aynı şekilde.
Aynen, aynen.
Peki üzerine köpek ya da kedi alma sınırı falan var mı?
Yo, yo, çok hasta sahibim.
Herhangi bir şekilde.
20-25, hatta en son kaç taneydi Deniz Hanım'ın kedisi abi? 43 tane miydi?
Ne diyorsun ya?
43 tane. 43 tane. <laughs>
43 kedi.
Aynen.
Büyük şey, sorumluluk.
Yani aslında kötü bir uygulama değil. İnşallah uyulur, devam edilir şey değil.
Ben şeyi okudum. Sağlık durumlarını da buradan takip edebileceğini falan okudum. Yani aslında şunu mu demek istiyor? Karnesinde yapılı olan aşıları vesaire görebileceksin demeye mi çalışıyor?
Aşılar gözüküyor.
Yani okuttuğu zaman bütün bilgisini göreceği için sağlık durumunu da.
Sizin bilgiler zaten çıkacak da sizin bilgileri girdiğinde de PET kayıt sistemde oradan da aşıları
Tamam.
Beyefendi.
çıkacak.
Anladım.
Gülşah Hanım.
Tedaviler çıkmaz da aşılar çıkar.
Anladım.
Şöyle vereyim. Gülşah Hanım'ın.
Teşekkür ederim.
Uşak Örgülü, ötekisi de Mustafa Yıldız abi.
Rica ederim.
Ayıcık. Ayıcık.
Önce bir kilosuna bakacağım.
Biraz ayıyız. 7 kiloyuz. O civarlardayız.
Buna da tablet verebiliriz isterseniz. Kusma huyu var mı?
Bu biraz tableti yemeyebilir.
Hı, tamam.
Yemeyebilir. Kaç kiloydu?
7, 6, 900.
7 değil mi? 6-900 mü gördün sen lan? Korkmuşuz biraz. Şu an hangi işlemi yapıyoruz? İç dış parazitleri gelmişti. Onları yaptırıyoruz.
Gel bakalım. Aferin sana. Bu bitti. Şimdi dış parazitini de uyguluyorum. Bir 5-6 saat buraya dokunmayacağız.
Tamam.
Da kilosuna bakacağım.
Aslancık sıra sende. Hadi gel bakalım.
<laughs> Gel bakalım.
O bidik. Dur bakalım. Hadi.
Isırma huyu.
Yok pek yok ama tırnak muhabbetine girersem var.
7 kilo 200. Neredeyse aynı zaten.
Aynılar aynılar. Bak şimdi Coco ne yiyecekmiş. Bak şimdi Coco ne yiyecekmiş.
Ne? Aferin sana. Aferin.
Ve bitti.
Dur bakalım, bunu da yiyelim.
Aferin Coco'ya.
Yiyebilecek misin tek başına peki? Al bakalım.
Aferin Coco'ya. Gözü gözünün önünde kandırıyoruz çocuğu.
Bu da ödül amaçlı olsun.
İçine ilaç koyup veriyoruz ve yiyor.
Aferin sana.
Yeter, verme daha, verme. <laughs>
Hadi diyet yapıyorsundur sen şimdi. Fazla yeme, tamamdır. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Hadi Coco gidiyoruz.
Rica ederim.
Gel bakalım buraya. Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Coco çip ne yaptı? Yarısını yedi ya. Bir günlük mamasını yedi orada ya. Şaka. Hadi kızım gidiyoruz. Hadi aşağı. Gel bakalım. 3, 2, 1. Hop. Hadi bakalım.
Kısaca kendimi anlatayım istiyorsanız size.
Tamam.
Ben Marmaris'te yaşıyorum hocam. Yaşım 37. İki tane çocuğum var.
Tamam.
Kickboxla uğraşıyorum. Yani kickbox'u gerçekten çok severek yapıyorum 2 seneden beri. Şundan dolayı yapıyorum aslında hocam. Hani bir rol model bırakabilmek için hani çocuklarıma hani böyle bir güzel bir örnek olabilmek için. Hani sevdiğim spor bu.
4 gün 40 dakika kardiyo. Senin gibi biri için, bu yağ oranında biri için düşük bir rakam. Bunu arttıracağım ama sen diyorsun ki haftada ben 3 gün kickbox antrenmanı yapıyorum. Tamam. Kickbox antrenmanları olduğu günleri 1 saat kadar yapıyorsan bunu kardiyo yerine sayalım. Sayılmaz ama sayalım. Sorun değil. Peki sonraki sorun nerede? Antrenmandaki performansım artmıyor. Ve bizim bunu yaparken yağ oranımızın düşmesi mi gerekiyor? Evet. O zaman ne yapıyorsun?
Evet.
Diyet yapıyorsun. Beslenme yapıyorsun. Eğer beslenmen de bu ayarda devam ederse yağ da yakarsın. Performansın da artar. Programın bittiğinde değişim Birinci ayın 10'unda bitecek.
Program bitecek derken hocam.
Yeni programa geçeceksin.
Biz 10 Kasım'da başlamıştık hocam programa. Şeyin paketim 3 aylıktı.
Hı hı.
Sonra siz bir şey yapmıştınız. O paketi ben bir seneliğe çıkartmıştım.
Ama bak ben paket süren bitiyor demedim. Programın bitiyor dedim.
Ha okey, pardon, ben yanlış anladım. Özür dilerim.
Rapor alanını yazıyorsun. Vücut ölçülerini alıyorsun. Sürecin nasıl geçtiğini anlatıyorsun. Yeni verecek olduğum programı bana yazdıklarına göre revize edip sana geri göndereceğim. O yüzden bilmeniz gerekenler kısmını okursan tüm sistemi anlayacaksın.
Tamam hocam. Tamam hocam. Çok teşekkür ederim hocam zaman ayırdığın için.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Buralardayım. Bir şey olduğu zaman gene soru cevap alanından bana ulaşabilirsin. Az işlerimizi hallettik. Şimdi çok uzun süre konuşamıyorum. Öksürük tutuyor ama bir antrenman yapmayı deneyeceğim. Kuaför Serdar yakında, oraya gideceğiz.
Fransız bir berber.
Evet, Fransız kendisi. Tıraş hocam. Umarım sıra yoktur orada. Beni sırada bekletmez. Geçerken 2 dakika motora uğrarız. Motoru gösteririz. Motor aldığını hala göstermedin diyorlar. Onu bir gösteririz. Eğer uzun sürerse pre-workout içimde patlar. Ama olsun, bunu göze alıyorum. Şimdi bir tane pre-workout'umu içeceğim. Burası benim sponsor köşem. Daha fit olan ürünleri gelecek yukarıya. Detokslar, pirinç patlakları. Burada da Protein Ocean ürünleri var. Şimdi bir pre-workout içeceğim ve sonrasında tıraş olmaya. Bu arada ne çıktı arkadaşlar? Be Green kolyelerimiz çıktı. Arkadaşlar Be Green kolyelerimiz sonunda çıktı. İnce ve kalın zincirli olarak çıktı. Unisex, ikisi de erkek ve kız tarafından kullanılabilir. Biz şimdilik bunu bir yıllık paket alan VIP öğrencilerimize hediye olarak göndereceğiz. Bu tarihten sonra, bakın bundan önce alan kişilere göndermeyeceğim. Daha yeni çıktığı için şimdiye kadar alan bütün bir yıllık paketlere hediye bunu gönderemeyeceğim. Bu tarihten itibaren, yayına girdiği andan itibaren web sitemizde paket satın alanlara ince zincir mi kalın zincir mi seçenek sorulacak. Sepetinize ücretsiz olarak eklenecek. Harici olarak da mağaza bölümümüzde satışta olacak. Be Green kolyeleri çok güzel oldu. Çelik kolyelerimiz gayet dayanıklı, paslanmaz. Be Green'e hayırlı olsun diyelim. Ben sürekli takıyorum o kolyeleri zaten, görüyorsunuzdur. Bundan sonra hem kendi öğrencilerimize hediye olarak göndereceğiz VIP olanlara, hem de siz ücreti mukabilinde web sitemizden alabileceksiniz. Hulk'un parmağına bunu da takalım. Geçen var ya şuradayım, ağzıma döktüm. Ardından sen girdin içeri.
Evet.
Höps bir yaptım.
<laughs> Aynen ortalık gitti.
Bu monitör, o monitör, o duvar, her yer mor, kırmızı. Bu sefer o tarafa doğru içmeyeceğim. Çok zor temizlendi. Coco. Gidelim mi? Gidelim mi? Güzel kızım. Bir şey diyeyim mi sana? Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum bak bir şey. Aslan kızım benim. Çip burada mı lan çip? Buraya mı taktılar? Çıkartalım mı onu? Hı? Çipini çıkartayım mı lan yine? <laughs> Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi motora gidelim.
Montum. Evet arkadaşlar, hastalıkla ilgili şu an söyleyebileceğim şey sadece kaybettiğiniz zaman değerini anladığınız şey sağlık olarak kayıtlara geçmiştir. Herkes bunu söylüyor ya. Aslında ben öyle biri değilim. Ben sağlığına ciddi dikkat eden, bunun farkında, bilincinde olan biriyim ama günlük rutinde sisteme o kadar çok kendini kaptırıyorsun ki uyan, işe koştur, antrenman yap, gel yat, uyan, işe koştur. Hep aynı rutin. Bir şeylerin kıymetini, değerini arka plana alıyor. Önceliğin hayat koşturması, para kazanmak oluyor. Bundan dolayı sağlık sanki bizim için ikinci plandaymış gibi kalıyor. Kesinlikle çok büyük yanlış, çok büyük hata, büyük yanılgı. İşte ne zaman ki şu an sağlığını kaybettin, neyin önemi var? Hiçbir şeyin önemi yok. Şu an konuşurken hırlıyor ciğerim. İşte biraz hızlı konuşayım, öksürük tutuyor ve diyorsun ki yemişim para kazanmayı, yemişim işi gücü, ya öğrenciye cevap ver, veremem abi, canımdan daha mı değerli diyorsunuz bir yerde. Evet, bunun değerini şimdi anlıyorsunuz. O yüzden benim de demek istediğim şey şu: kaybetmeden değerini biliriz umarım sağlığımızın. İşte o zaman bence çok daha bilinçli ve akıllı hareket edebileceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yeni aldığım ve üstüne daha hiç binmediğim motorumu size göstermeye gidiyoruz. Yapma. Evet, şimdi ışıklarımızı açalım. Canavara gelelim. Evet arkadaşlar, Aprilia Caponord. Motorumuzun adı ve markası. Bilenler gerçekten motoru çok beğeniyorlar. Şey bir motor, uzun yol motoru, Travel Pack diye geçiyor. Burada iki tane daha çantası var. Burada da büyük bir bagaj çantası var. Yani kampa gitmek isterseniz bütün eşyaları buralara rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. Tabii ben bununla kullanmam şehir içinde. Bunu aldığında bir tık daha spor bir görünüme ulaşıyor motor. Hoşuma gitti. Şimdi üzerinde orijinal egzozu var. Biraz sesini dinleteyim size. Şu an vites boşta. Yani üzerimde motor bilmiyorum nasıl duruyor. Küçük mü duruyor, büyük mü duruyor ama yani ben motorda şey hissediyorum. Sanki ideal bir boyuttaymış gibi hissediyorum. Bunun çok daha büyükleri vardır eminim bundan. Ama ilk öğrenebileceğim motor da bence 1200'lük olmamalı. Özel ders almadan binmeyi düşünmüyorum. Yani daha şu an üzerine ikinci binişim. İkisinde de sürmedim. Yani demem o ki bu motor biraz güçlü bir motor arkadaşlar. Yani öğrenmeden binmeyi düşünmüyorum kesinlikle. Motoru aldık, direkt lastiklerini değiştirdik. Otoparkta duruyor. Hiç kullanmadım bile. Şimdi bir özel ders alacağım bir hoca var. Onunla görüşeceğim. Sonrasında kıyafet alışverişi. 1200'lük bir motor. Öğrenilmesi için büyük bir motor. Benim cüssemin, gücümün hiçbir önemi yok. Yani bilmediğiniz bir şey sizi sakatlanmaya, ölüme götürebilir. Ben de bunu yaşamak istemiyorum. O yüzden binip turlamayı çok istediğim bir motor şu an. Ama öğrenmeden binmeyi düşünmüyorum. Coco, Seni buna birlikte binebilir miyiz lan? Sen buna binersen nereye binersin? Gel bakayım. Gel bakalım bir tur. Otur bakalım burada. Otur. Otur kızım. Hı. Beraber otursak oturur muyuz böyle? Olur değil mi? Beraber otururuz. Sen her şeyi yaparım ben. Sana bir sırt çantası alırım. İçine sokarım seni. Beraber. Bir de kask alırım, gözlük alırım sana. Gideriz. Olur mu? Kampa gideriz. Şimdilik bu kadar. Tıraş olmaya gitmem lazım. Hadi. Coco. Gideceğiz şimdi kızım, bekle.
Ha, yerini buldun mu?
Sen de sıra mı bekliyorsun orada? <laughs> Elini de kıvırmış içeri. <laughs>
Pozu veriyor.
Şerefsiz. Bu öyle bir yetişti ki Jack Russell cinsine aykırı yetişti diyebilirim. Hiç öyle bir köpek değil ve bunu gören kişiler köpek almak istiyor.
Evet evet.
Gerçekten çok uslu ve akıllı bir köpek. Çok fazla iletişim kuruyor. Ya biz ona biraz insan gibi davranıyoruz. O da kendini insan sanıyor. Harbiden öyle sanıyor kendini. Öyle yaşıyor. O yüzden laf dinliyor, tuvaletini evde pede yapıyor.
Evet.
Çok fazla iletişim kuruyor ve bizim çocuğumuz gibi hareket etmeye başladı. O yüzden aşırı iletişim var aramızda. Aşırı paslaşıyoruz. Normal bir köpekle sahip ilişkisi yok yani, öyle söyleyeyim size.
Süper ya.
Ofisin biraz çalışma düzenini değiştirdik arkadaşlar. Buraya ve buraya bir masa aldık ayrı ayrı. Oturma grubunu buraya çektik. Çünkü içeride kargo ve fatura işlemleri için ayrı bir oda ayırdık. İşte muhasebe ve kargolama işlemleri diğer odada. Burada diğer antrenörler. Şimdilik güzel gidiyor. Buranın ışığını kapatalım. Hemen antrenmana geçelim. Hadi bakalım. Umarım bir full body yapacağım. Bu arada bayağı kilo verdim. Şu an atlet giydim. Umurumda değil ne kadar kilo verdiğim ama 920 kiloydum ben hastalığa yakalandığımda. Şu an 112 kilo falanım. Belki daha da düşmüş olabilirim. Tam bilmiyorum. Bayağı bir kilo verdim. O yüzden ciddi anlamda kötü hissediyorum. Ama toparlarız. Sorun yok. Şimdi bir bench press'e başlayalım. Sonra sırayla omuz, kanat ve kol olarak devam edeceğiz.
Balabandaki gibi değil abi. Kendisi yapamıyor.
Makine kendi yapıyor, görüyor musunuz? Bak, kaliteli olunca böyle oluyor. Sen yapmıyorsun. Hop. 35, 36. Bu pahalı bir makine değil kardeşim.
Dolarla alınmıyor.
Bu fakir. Dolarla gelmedi. TL kuruyla alındı bu. <coughs>
İyi misin abi?
Nefesi %100 verimli kullanamıyorum. Bir de derin nefes aldığımda hırlıyor. Ciğerimden hırıltı geliyor. Çok su var içeride.
Biraz terlemeye başladım. İlk kardiyoda ciğerim çok acıdı. Sonra daha az daha az derken bugün gene kardiyo yaptım. Şu an her tekrarda daha zorlandı göğsüm. Buna gerek var. Gerek var çünkü öğrenmesi lazım tekrardan. Geri döneceğiz. Biraz ara vermiş olduk. Şimdi tekrardan o kondisyona çıkmalı. 12 gündür yatıyor. Gördün mü?
Nereden geldi o ses abi?
Ciğerim içinden geliyor bak. Fıstığım. Geldin mi sen? Sıkılmış. Bu hadi ne zaman diyor. Hadi. Hadi ne zaman? Az kaldı bitsin. Hadi benim. İçeride bekle.
Lately it's looking like everything perfect. Out the mud with it, I put the work in. You can find me where that turf is. Pin precision like a surgeon. Bad ones used to curve me. Showing up to the show when the curve split. She know that I'm worth it. I'm finna go up, I'm aerial. I got the hit stash, got a bracelet for impact. Real tricky, quick to flip a pretty penny to a thick stack, quick stat. Think fast and I talk real. I give a f about how they feel. Me and Zay just dropped the propane and it sounded like mass appeal. For my dog, I'ma ride to the wheels kill. Got his hand on the hammer, so keep it legit. I've been the man with the blueprint. I won't stop till I own every brick. I used to lay out in the line just to feel the world spin on its axis. Now I got the access and the last laugh, got it off of the passion. I keep it 100 on the dash, never
Şu an var ya, üzerinde ağırlık var ve zor nefes alıyor gibiyim.
mile in my toe box. Stun the shade with the Visine. Light it up to bring the vibe in. Lime tint, color spot beam on me. I'm a star every night lit, ultraviolet. Hey, I told her make sure that phone is on silent so we know what the vibe is. Take a look in my iris. I think she know that I'm high risk. I never know what the time is. I never know what my
Bah!
I got an eye on the prize. Make sure that we straight. Yeah. Look, it's a lot on my mind. And I got an eye on the prize. And I'ma make sure that we straight. I'ma make sure that.
Hadi kolu yapalım.
Yeah. Talking to my mirror like I love you so much. Curving on my critics like I heard you, so what? You can't kill my confidence, I think I'm the man. Tally all the I ever gave on my head. Lately I've been living like I can't take a loss. They ain't wanna help me, that's what made me a boss. You can't kill my confidence, I think I'm the man. We don't give a that's what they don't understand.
I'm back again like flu season. I broke records while loose leafing. I'm coming now, my roof leaving. Don't give a I don't care. Did the by my lonesome. No wonder now I'm on one. No shortcuts on that long run. All I really want is my share. Get him, I got him, I told him it's nothing.
Antrenman bitti. Buna antrenman diyemeyiz. Ama hastalık sonrası ilk egzersizimi yaptım. Full body gibi bir şey oldu. Her bölgeme birkaç hareket uyguladım. Ciğerime biri oturmuş ve nefes almamda zorlanıyormuş gibi hissettim her tekrarda. Şimdiden sağlıklıyken yaptığım antrenmanlar için ne kadar şükretsem azdır diye kendime söyleniyorum. Bugün videoyu burada sonlandırmayı düşünüyorum. Çünkü saat 9.30-10'a geldi. Bu çocuk da ajitasyon yapıyor. Eve gidelim, eve gidelim, eve gidelim, eve gidelim. Çıkarı çıkalım, eve gidelim. Tasmamı tak, eve gidelim, eve gidelim. Dışarı çıkalım, eve gidelim. <laughs> O yüzden eve gidip dinleneceğim. Akşam olunca pilim çok erken bitiyor arkadaşlar. Normalde ben geceleri çalışan biriyim 12, 1, 2 diye. Şu an öyle bir pilim yok. 11'de şöyleyim. Hala hastalık devam ediyor bu yüzden. Düzelecek. Bir hafta 10 gün içinde geçecek. Şu an sadece başlamalıyım. Vücudum artık kendini hatırlamalı. Çünkü kas kaybetmeye başladım. Ciddi anlamda 7-8 kilo verdim ve kasımın içi bomboş. Sıkıyorum, yumuşacık. Az önce yaptığım hiçbir hareketi hissetmedim. Pump olmadım asla. Toparlanırız. Hiçbir sorun değil. Önemli olan dediğimiz gibi iyileşelim. Gerisi kolay. Formülünü biliyoruz, yolunu biliyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Genel olarak bir vlog videosu çektim sizin için. Önümüzdeki haftalarda motor, özel ders ve motor alışverişi videomuz olacak. Onlara hazırlık yapıyorum şu an. Bir tık daha iyileştikten sonra özel derse gideceğim. Ve antrenmanları oturttuktan sonra hardcore, sert antrenmanlar devam edecek. Ve önümüzde ne var önümüzde? Bir sürpriz, nişan, kız isteme durumları var. Onlarla ilgileniyorum. Şu an biraz oraya fokuslandık Gülşah'la beraber. Hayırlısıyla onları atlatacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. He, gidelim mi? Gidelim mi? Gidelim mi? Gidelim mi? Şerefsizim benim.